Hoş geldin. Dersimizi izlemeye başlamadan önce hemen kanalımıza abone ol ve tüm eğitimleri ücretsiz izleme şansı yakala. Teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar. on ikinci sınıf elektrokimya ünitesinden elektrokimyasal pilleri deney yaparak öğreneceğiz. Deneyler üzerinden konu anlatımının yeni nesil A Y T sorularını çözmekte güzel bir yöntem olduğunu düşünüyoruz. Kimyacı Şevket Hoca'nın da belirttiği gibi deneysiz bir kimya düşünülemez. Yeri gelmişken edebiyatçı Zühtü Hoca'nın da güzel bir özdeyişini söylemeden geçmeyelim. İlmi kimya tecrübelerle müsbet bir satha nüfuz eder. O halde konumuzu deney yaparak öğrenelim. İyi seyirler. Öncelikle klasik çinko bakır pilini yapalım. Pil gerilimine etki eden faktörleri inceleyelim. Bir de elektrotları değiştirerek farklı piller yapmaya çalışalım. Çinko bakır pilinde çinko metali bakır artı iki çözeltisi ile kimyasal tepkimeye giriyor. Biz burada bakır sülfat kullanacağız ve ürünlerde çinko artı iki çözeltisi ve bakır metali elde ediliyor. Burada ise çinko nitrat kullanacağız. Standart pillerde her iki çözelti de birer molar derişimindedir. Önce katot çözeltisini hazırlayalım. Bunun için bakır sülfat pentahidrattan on iki nokta beş gram kullanacağız. Çünkü bir molar elli mililitre hazırlamak istiyoruz. M A'sı iki yüz elli. Çinko nitrat heksahidrat katısından ise on beş gram tarttık. Çünkü bundan da bir molar elli mililitre hazırlayacağız ve M A'sı üç yüz. on beş gram gerekiyor. Bunları su ile elli mililitreye tamamlayarak çözeltilerimizi hazırladık. Tuz köprüsü için ise yemek tuzu çözeltisi kullandık N A C L. Bunu U borusuna dolduruyoruz. Tuz köprüsü iletkenliği ve iyon denkliğini sağlar. Devreyi tamamlar. Hem dökülmesin hem de iyon geçişleri devam etsin diye uçlarına pamuk tıkıyoruz. İşte katot kabımız. Bakır metali ve bakır artı iki çözeltisi. Burada indirgenme gerçekleşecek. Ve anot kabımız çinko metali ve çinko artı iki çözeltisi. Burada ise yükseltgenme gerçekleşecek. Bakır ve çinko elektrotları birer kabloyla voltmetreye bağlıyoruz. Elektron alışverişi bu kablo üzerinden gerçekleşecek. Son olarak hazırladığımız tuz köprüsünü anotla katot arasında devreyi tamamlamak için takıyoruz. Artık elektrokimyasal pilimiz hazır. Bakalım kaç volt gösterecek? Evet, bataryamız sıfır nokta doksan dokuz volt civarı gösteriyor. Yani standart değere çok yaklaşmışız. Şimdi batarya nasıl çalışıyor onu inceleyeceğiz. Bilimsel altyapısını ve pil gerilimine etki eden faktörleri göstereceğiz.
Pilimiz aktiflik farkından dolayı çalışan bir pildir. Metallerden çinko daha aktif bir metal. Bakır ise daha pasif bir metal. Bu durumda çinko yükseltgenmek ister aktif olduğu için ve anot ismini alır. Sıfır yüklü çinko artı ikiye yükseltgenirken iki elektronunu katoda verir. Verilen iki elektron kablo üzerinden katoda doğru yol alır. Ve bu esnada sıfır nokta yetmiş altı volt standart gerilim üretir. Yani anot yarı hücresinin yükseltgenme potansiyeli sıfır nokta yetmiş altı volttur. Katot çözeltisinde bulunan bakır artı iki iyonları ise kablodan gelen iki tane elektronu alarak sıfır yüklü bakır metaline indirgenir. İndirgenme yarı potansiyelimiz sıfır nokta otuz dört volttur. Yükseltgenme ve indirgenme yarı tepkimelerini toplayarak pil tepkimesi olan redoks tepkimesini elde ederiz ve toplam potansiyelimiz bir nokta bir volt olur. Tabii biz burada bir volt üretebildik bu şartlar altında. Saf su kullanarak daha hassas bir pil yapsaydık bu volta çok yaklaşırdık. Çeşme suyundaki safsızlıklar yan tepkimelere sebep olduğu için pil gerilimine etki ediyor. Peki pil çalışırken anot ve katot kaplarında neler oluyor acaba? Aktif metalin bulunduğu kaba anot denir. Anotta yükseltgenme yarı tepkimesi gerçekleşir. Burada çinko, çinko artı ikiye yükseltgeniyor. Metalik çinko sürekli harcanıyor ve Z N artı iki iyonlarının derişimi ürünlerde olduğu için sürekli artıyor. Elektronlar anot kabından çıkarlar, katoda doğru giderler ve tuz köprüsündeki anyonlar anota doğru yol alır. Katot yarı hücresinde ise daha pasif metal bulunur. Daha pasif olan bakır metali indirgenmek ister. Yani bakır artı iki iyonları iki tane elektronu alarak bakıra indirgenir. Dolayısıyla Cu artı iki iyon derişimi zamanla azalır ve bakır kütlesi metalik bakır zamanla artar. Katot elektron girişinin olduğu kaptır ve tuz köprüsündeki katyonlar katoda doğru giderler. Çözeltiden metale doğru sürekli madde geçişi olur ve bakır çöker veya elektrotta birikir. Şimdi anot elektrotta çinko yerine başka bir metal, örneğin magnezyum kullanırsak ne olur? Onu inceleyelim. Bakalım potansiyel nasıl değişecek? Bakın potansiyel arttı. Niçin acaba? Çünkü magnezyum daha aktif bir metal. Yükseltgenme potansiyeli daha büyük. Bunun için daha yüksek bir voltaj üretti. Demek ki anottaki metalin aktifliği arttıkça pil gerilimi de yükseliyor. Bir de anota daha pasif bir metal olan kurşun levha bağlayalım. Bakalım voltaj ne olacak?
Evet, voltaj düştü. sıfır nokta kırk beş volta indi. Çünkü aktiflik azaldıkça potansiyel fark düşüyor. Katot hücresine ise ne kadar pasif bir metal koyarsak potansiyel fark, gerilim o kadar yükselir. Kısacası anotla katot arasındaki aktiflik farkı arttıkça pil gerilimi de artar. Çünkü pilimiz aktiflik farkından dolayı çalışan bir pildir. Yükseltgenme potansiyeli en büyük olan metal lityum olduğu için günümüzde teknolojik pillerde, cep telefonu pillerinde ve şarjlı araba pillerinde lityum metali kullanılır. Bunun ismi lityum iyon pil olarak adlandırılıyor. Çalışma prensibi ise lityumun metaloksit bir katot ile grafit bir anot arasında yükseltgenip indirgenmesiyle elektron alışverişinden oluşuyor. Lityum pil üç nokta yedi volt civarı voltaj üretiyor. Diğer pillere göre avantajları yüksek voltaj vermesi, hızlı şarj olabilmesi ve tam boşalmadan defalarca şarj edilebilmesi. Dezavantajları kullanım ömürlerinin üretim tarihinden itibaren başlamasıdır. yüzde yüz şarjlı bir lityum pil her sene kapasitesinin yüzde yirmisini kaybeder ortalama. Üretim tarihinden üç dört yıl sonra pil kapasitesi kullanılamayacak derecede düşer ve pil ölmüş olur. Günümüzde hemen hemen her yerde kullanılan lityum iyon piller artık enerji ihtiyacımızı tam olarak karşılayamıyorlar. Cep telefonlarının ve elektrikli arabalarının en büyük problemi de bu. Şarjının istenilen düzeyde sürmemesi. Bunun için Tesla gibi büyük firmalar batarya teknolojisinin geliştirilmesine büyük yatırımlar yapıyorlar. Türkiye'de ise Zorlu Holding lityum batarya üretimi için dört buçuk milyar dolarlık bir yatırım gerçekleştirdi. iki bin yirmi üç yılında fabrikanın bitmesi bekleniyor. Bu fabrika yerli elektrikli araçlarımız için yıllık beş yüz bin adet batarya üretecek. Lityum iyon batarya. Son olarak pil gerilimine sıcaklığın etkisini inceleyelim. Pilimizi yetmiş derece civarındaki sıcak suya koyacağız. Sıcaklığı yükseltince acaba voltaj düşüyor mu, yükseliyor mu izleyeceğiz. Voltajdaki bu değişimin sebeplerini birlikte yorumlayacağız. Pilimizin sıcaklığı yirmi derece civarındaydı ve voltajımız bir nokta otuz altı volttu. Ve yetmiş derecedeki sıcak suya pilimizi yerleştirdik. Voltajdaki değişim acaba nasıl oluyor? Bakın, voltajımız yavaş yavaş düşmeye başladı. yirmi derecedeyken bir nokta otuz altı volt. Şu an ısındıkça düşüyor. bir nokta otuz bir oldu. bir nokta otuz ve bir nokta yirmi dokuz volta kadar düştü en son. Demek ki pil potansiyeli sıcaklıkla ters orantılıdır. Peki niçin ters orantılı? Bunu açıklayalım.
Pil tepkimeleri eksotermik bir denge tepkimesidir. Eksotermik denge tepkimelerinin sıcaklığını arttırmak dengeyi sola kaydırır. Çünkü ısının harcandığı yön geri yönü olduğu için sıcaklığı arttırdıkça geri tepkime olur ve pil potansiyeli düşer. Bunun için piller biraz daha soğukta daha yüksek verimle çalışıyor. Isındıkça biraz daha düşüyor. on ikinci sınıf elektrokimya ünitesinin elektrokimyasal piller bölümünü deneylerle anlatmış olduk. Bir dahaki deneyde görüşmek üzere, hoşça kalın.